Merhaba arkadaşlar. Ağustos ayının ilk on beş günde farmasi o kadar güzel bir indirim yaptı ki ben bu indirimleri değerlendirdim. Bu Hindistan cevizli el ve vücut losyonu çok güzel. Kokusu da çok güzel. Onun için bunu aldım. Ben zaten şampuanını kullanıyorum üç dört aydır. Ben çok memnunum. Onun için indirimde görünce hemen bunu da siparişini yapıştırdım. Deodorant, deodorant olarak bunu kullanıyordum. Ee, normal fiyatı yirmi iki T L'ydi. Bu ay on altı T L. Bir tane de bundan aldım. Bu da on altı T L'ydi. B B krem açıktan ortaya, bunu arkadaşım sipariş etti. Çok amaçlı. Ben bu çok amaçları o kadar çok satıyorum ki neredeyse her ay iki tane üç tane sipariş alıyorum. Gerçekten de çok güzel bir temizleyici. Bunu da indirimden aldım. Keratin serisinden. Saç uçlarında kırılma olanlar, saçlarında dökülme olanlar banyo sonrası nemli saça uyguluyorsunuz. Bunu da indirimden aldım. At kestanesi de en çok sattığım ürünlerden bir tanesi. Özellikle bel ağrısına, diz ağrısı. Kesin çözüm değil ama en azından ağrının kesilmesine, o anlık rahatlamasına yardımcı oluyor. Bu da kapatıcı. Bunu da indirimden aldım. Daha doğrusu arkadaşım sipariş etti yirmi T L'ye. Şöyle numarası sıfır üç numara. Beyaz tenlilere bunu öneriyoruz. Toplamda yüz seksen iki T L'lik bir sipariş verdim. Bu da Eylül ayının kataloğu. Yeni sabunları var. Eylül ayında çıkmış. Keratin serisi biraz pahalı bir ürün ama gerçekten çok güzel etkisi olan bir ürün. Hiç ben şikayet almadım. Herkesin çok memnun olduğu bir ürün. Bugüne kadar alıp da ben bu üründen şikayetçiyim diyen hiç görmedim. İnşallah nasip olursa ay sonuna bir daha sipariş geçebilirim. Bu ayki siparişimiz bu kadar. Şimdilik. Allah nasip eder daha fazlasını.